Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kafa topu oynayacağız. Kafa topunda Beşiktaş olacak. Şampiyonlar Ligi'ndeki Şampiyonlar Ligi olacak. Ee, hedefimiz tabii ki size şampiyonluk ama ben e, oynadığım üç dört kere oynadım. Grubu grup aşamasından geçemedim. Neyse, söz uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen Beşiktaş'ı seçiyoruz şuradan. Hazırmış zaten direkt. İlk maç, ilk rakip Ventspils gibi bir şey. Yeneriz herhalde. Bu arada oyunun şöyle bir güzel tarafı var. E, güç, güçlü takıma karşı gerçekten güçlü seviye oluyor. Mesela bu daha kolaydır <laughs> yani. Öyle bir şey var. Önceden oynadığımda bunu fark etmiştim. Bu arada oyunun şöyle bir püf, püf noktası var. Siz öne geçtin mi? Yani güzellik güzel de oluyor yani. Adam size doğru geliyor. O sırada yerden gelirse top veya havadan fark etmez. Her türlü aşırtma gönderirseniz gol oluyor. Şu şekil. Aslında mantıklı o tarafı da e, bu rövanş da oluyor her seferinde. Adamlar mesela sizi iki bir ev sahibiyken yendiyse rövanş maçında siz veya beş bir yensin o ilk maçta. Siz ikinci maçta bir sıfır öne geçin, o yine de saldırıyor. Bir tek o tarafı saçma olmuş. Yoksa güzel yani. Dediğim gibi kolay rakibe karşı seviyesi kolay oluyor. O yüzden rahat bir oyun oynadık ama pek öyle, her zaman pek öyle olacağını düşünmüyorum. Çünkü öbür oynadığım maçlarda Chelsea, Barcelona falan gelmişti. <laughs> Pestil çıkmıştı bizde. Tamam, yatalım artık bundan sonra ya. Git, gitmemize gerek yok. Veya şık gol atmaya çalışacağım da bakalım olabilecek mi? Yedik. Orası ayakla gol atmak gerçekten çok zor. Neyse. Öbür rakip Bate Borisov. Gel gel gel. Kaç kaç? üç bir güzel. İlk maç bitti. İkinci maçta görüşelim. Biraz bekleyelim. Ne zaman oyalayalım.
Git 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 vur. Abi gitme kaleme. Heh, çok iyi. Çok iyi, çarpma bana. Bir dakika. Oh. İyi vurursun. Çok kötü vurdun. Dediğim gibi bakın yukarıda çıktı golden goal. Gol be. Evet, grup Arsenal, Zenit, Napoli. Gidelim biz. Abi dalga mı geçiyorsunuz? Bu ne lan? İşimiz gerçekten zor. Dediğim gibi güçlü takıma güçlü seviye oluyor. Çok zor fark atıyorsun. O da öne geçersen dediğim gibi o taktikle anca yenersin. Gol. Gerçi Napoli lan. Yani çünkü dediğim gibi seviyeyle abi çok etkileniyor. Takımın gücüyle. Çok iyi gitti gol be. Abi ayakla gerçekten çok zor gol oluyordu. Gol olursa gerçekten çok büyük avantaj kazandık. Evet. Kaç saniye? Bir. Tamam, bitti. Grupta birinciyiz. Evet arkadaşlar. Ee, Arsenal maçı bir bir berabere bitti. Gruptan birinci çıktık. Rakibimiz Atletico Madrid. Bundan sonra gerçekten hiç kolay rakip var mı? Basel, Shakhtar. Başka öyle çok da güçsüz göremiyorum. Neyse devam edelim. İyi kapatamadım be. iki iki. Az saniye kaldı. on sekiz, on yedi. Uzaktan bir vurayım dedim ve gol. <laughs> Oğuzhan yerine Talisca gelmiş. dört iki, tamam, sakin. Sakin. Yeme oradan. Neyse güzel. Ne oldu? Gerek yok. Devam. Güzel, ikinci maç için güzel avantaj sağladık. Antoine Griezmann. Beyaz saçlı Griezmann. Lan hiç saçın beyaza boyamış mıydık lan? Gol be. Yat abi, yatış kaç? Yani üç tane gol atacak hali yok ya. Şimdi git vur abi, gol olsun, gol olsun ya. Gelme lan. altı, beş, dört. Şu gol olursa Bitti. Kim abi? Barcelona. Mükemmel. Öncekilere görelim. Önceden Barcelona'yı Beşiktaş üç sıfır yenmiş. Şimdi altı sıfır gelsin o zaman. Kim bu? Messi. Messi'ye karşı Oğuzhan. Abi elenmek hiç istemiyorum ya. Gerçi abi gerçekten buraya kadar acayip bir al işte. Gol olsun ya. Hadi lan Messi gol ye. Abi iyi vur be. Git kalene dön, dön kalene. İyi vur. Ah be. Ulan Oğuzhan. Yapma be. Aa durmuş abi, yapma, şu hatayı nasıl yaptım ya. iki sıfır. Hiç zor. Bir gol atarsam çok iyi olur. Çok kötü vurdum ya. Ulan nasıl vuruyorum ben? Hoca bitir bari. Uf, öbür maç iki, bari iki bir biteydi ya. Gerçekten şu an çok kritik. Gol olsun direkt. İzin vermiyorlar abi. UEFA direklere <laughs> şey yapmış direkt yine. Sansür koymuş. Top gel, top girmesin, yeme be. Abi önceden üç sıfırı biz yenmişiz. Şimdi onlar üç sıfır yeniyor. Ha bir de bir daha gol yiyek tam olsun yani. Yakınlaşacağım bu sefer. Yakınlaşıp deneyelim. Ha bir de benim kaleme doğru gidiyor. Çok güzel vallahi. Hezimete uğradık. Gol o şeref golü. Dediğim gibi oldu işte. Güçlü takımlara karşı güçlü oluyorum. You the champions. Çeyrek finalde elendik. Neyse arkadaşlar, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.